Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanacağız. New York'ta Airbnb krizi var. Ev kiralama şirketi Airbnb biliyorsunuz. Ama böyle New York Belediyesi ile Airbnb arasında giderek büyüyen bir tartışma var. Yeni bir düzenleme yürürlüğe girdi. New York'ta yüzlerce rezervasyon iptal oldu. Peki neden? Ne oluyor? Ne yaşanıyor? Ciner Medya Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar karşımda. Ali, ne oluyor? Nedir bu büyüyen gerginliğin sebebi Airbnb ile New York Belediyesi arasında? Hangi düzenleme geldi de kimler nasıl mağdur oldu?
Sena, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Aslında Airbnb önemli bir firma olarak çok büyüdü. 2007'den doğumlu bir firma. Yaklaşık 8 milyar dolarlık da bir geliri var. Geçen seneki rakamlara baktığımızda ve 7 milyonda dünyada kiralama listingi olduğunu belirtebiliriz. Tabii New York'a baktığımızda New York Belediyesi Airbnb ile uzun zamandır aslında bir protokol imzalamaya çalışmıştı ama yapamadı ilk başta. Daha sonra bir mahkemelik olundu ve en son çıkan kararda Airbnb tutmak isteyenler belli kurallara uymak zorunda olacak. Örneğin 30 günden önce kalanların belediyeye kayıt yaptırması gerekiyor. Yani ev sahibi evini kiraladığı zaman 30 gün önceden kalacak kiracılar açıkçası belediyeye kayıt yaptırmak zorundalar. İki kişiden fazla kişi de evde kalamıyor. Yani bu ne demek? Bir aile olarak siz Airbnb'de New York şehrinde bir yer tutmanız imkansız hale geliyor.
Yani anne baba çocuk gitti, kalamıyor. İki kişi en fazla kalabiliyor.
Kalamıyor, evet. En fazla iki kişi kalıyor. Aynı şekilde ev
30 günden önce kayıt yaptırmaları gerekiyor dediğin, yani şöyle, New York'a gitmeden New York Belediyesi'ne kayıt mı yaptıracak o zaman buraya gitmek isteyenler? O nasıl olacak?
aslında Airbnb sisteminde, yani eğer siz 30 gün öncesinde, yani 30 günlük süre içinde kalacaksanız Airbnb'de bunu belirtmeniz gerekiyor ve Airbnb bunu New York Belediyesi'ne bildirmek zorunda. Yani siz bildirmiyorsunuz, bunu Airbnb bildirmek zorunda. Şu kişi 30 günden az sürede kalacak, şu sürelerde kalacak, şu adreste diye belirtmesi gerekiyor. Açıkçası bu tabii birçok ev sahibinin de işine yaramadığını belirtebiliriz. Aynı şekilde ev sahibinin fiziksel olarak evde olması gerekiyor Sena. Bu da aslında pek hoşa gitmeyen bir durum olduğunu belirtebiliriz. Açıkçası New York Belediyesi bilhassa otel sektörü, konaklama sektörüne ciddi kurallar getirerek Airbnb'ye Bu sektörde, yani New York şehrinde ciddi bir zarar vermiş gibi görünüyor. Bu haftaki rakamlara baktığım zaman 3800 kişi Airbnb'ye başvurmuş New York şehrinde ve sadece 300'den biraz az kişi kabul edilmiş. Yani yeni New York Belediyesi'nin şartlarına bakıldığı zaman o nedenle New York'ta ciddi bir düşüş yaşandığını görüyoruz. New York Belediye Başkanı da Eric Adams bir açıklama yaptı. Biz konaklama sektörünün belli kurallar çerçevesinde olmasını istiyoruz ve bu konuda da istikrarlı bir adım atmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Ama genele baktığımızda fena bir mutsuzluk olacaktır. Çünkü Airbnb dünyada 200 bin üzerinde şu anda ülkede aktif şekilde, ama New York şehri katı sert kurallarıyla Airbnb'ye ciddi bir zarar verecek gibi görünüyor. Aynı şekilde çevremde konuştuğum kişiler de bilhassa site sakinleriyle konuştuğumda çok kiralama olduğu için rahatsızlıkların da olduğu biliniyor. O nedenle bunlar da belediyeye şikayet olarak gitmişti. Yani belli kurallama ve düzenlemelerle Airbnb ciddi zarara uğrayacak gibi görünüyor Sena, New York şehrinde.